Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size harika güzel bir yelek modeli paylaşacağım. Ee, modelimizin ismini bilmiyorum ama çok kolay, basit, güzel ve gösterişli bir model. Ee, sadece yeleklerinizde değil, battaniyelerinizde, hırkalarınızda, e, her türlü örgüye gidebilecek harika güzel bir model. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, detaylı anlatımıza geçelim inşallah. Ben Alize Angora Gold ve üç numaralı şiş ile çalıştık. Ee, bu cilveli lastik modelimiz kanalımda var. Kanalıma girerek oradan bakabilirsiniz. Hemen renk kodunu da vermek istiyorum. Örmek isteyenler için sekiz yüz kırk bir. Evet, rengimiz de çok hoş bir pudra. Hemen anlatıma başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben iki model anlatacağım. İki model için yirmi dört tane on iki on iki yirmi dört ilmek ediyor. Birer de kenarlara ilmek bıraktım. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, istediğiniz lastiği örebilirsiniz altına. Bir tane kenar ilmeği ördüm. Bir, iki tane ters örüyorum. Bir artış yapıyorum. Burada ben ilmeğimin yönünü çeviriyorum düz dursun diye. Bir kesim yaptım. İki tane ters ilmek örüyorum. İki ters ilmekten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz ilmek ördüm. bir, iki tane ters ilmek örüyorum. Yine aynı şekilde bir artış yapıyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. bir, iki tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz ilmek ördüm. Burada iki tane tersimiz var. Arkadan ilmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde öreceğiz.
Bir tane düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ters ilmek. bir, iki düz, iki ters, tekrar iki düz, altı tane ters ilmek. iki, üç, dört, beş, altı. iki düz, iki ters, tekrar iki düz ve kenar ilmeğimiz. Modelimizin ikinci sırasındayız. Ben arka sırayı saymıyorum. Sadece ön sıraları sayıyorum. Çünkü arkada ilmeklerimiz gördüğümüz gibi örüyoruz. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane ters. Burada artmış olduğum ilmeğim ve bir tane düz ilmeğim var. Bu düz ilmeğim üste gelecek şekilde kesim, kesimimi yapıyorum. Bakın sağ tarafa bir önceki sıra sola kesmiştik. Şimdi sağa kesiyoruz ve bir tane artış yapıyoruz. Bir, iki ters. Burada bir artış yapacağım. İlmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini birlikte sola kestim. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. Aynı şekilde iki tane ters örüyorum. Burada e, sürekli bu artmış olduğumuz yöne doğru kesim yapacağız. Bu ilmek sürekli üstte düz gidecek. Bu ajur modelimiz, artışımızı yaptık. Bir sağdan arttırıyoruz, bir soldan, bir sağ kesiyoruz, bir sola. İki tane ters örüyorum. Hemen bir artış yapıyorum. İki ilmeğimin yönünü çevirip sola bir kesim yaptım. iki, üç, dört tane düz. Burada iki tane kenar ilmeğimiz var. Arkayı bir daha göstermek istemiyorum. Çünkü arkada herhangi bir işlemimiz yok. Terslerimiz ters, düzlerimiz düz olarak örüp gideceğiz. Düzlerimizi de düz örüyoruz. Bu ajurlu yer sürekli e, arkada ters olarak örülüyor. Önde düz, arkada ters.
Tekrar ön sıradayız. İki tane tersimiz var. Evet. Soldan artmıştık. Bu sefer defa sağdan artıyoruz. Artışımızı yaptım. İlmeğimin yönünü çevirip sola bir kesim yapıyorum. Bu ilmeğimiz sürekli düz olarak gidiyor. İki tane tersimiz var. Bir düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bu artışlarımız sürekli bu düzün yanından olacak. İki ilmeği birlikte sola kesiyorum. Düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimin yönünü çeviriyorum ki düz dursun diye. Sizinki düz duruyorsa çevirmenize gerek yok. İki tane ters. Yine aynı şekilde hemen sağdan bir artış yapıyorum. İlmeğimin yönünü çevirip sola bir kesim yapıyorum. İki ters, bir düz, bir artış yapıyorum. İki ilmeğimi sola kesiyorum. Bir, iki, üç düz, iki tane ters. Arkada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Tekrar ön sıradayım. İki ters. Evet, şimdi bu aynı şekilde artmış olduğumuz yöne doğru kesiyoruz. Bir artış yapıyorum. Bir, iki ters, bir, iki tane düzüm oldu. Bu üçüncü artışım. İki düz, bir, iki ters. Evet, yine bu artmış olduğum yöne doğru arkadan ikisini birlikte kesiyorum. Bir artış yapıyorum, iki ters örüyorum, iki düz, bir artış yaptım. İlmeğimin yönünü çevirip sola bir kesim yapıyorum. İki tane düz örüyorum. Kenar ilmeklerimi örüp ben şöyle göstermek istiyorum.
Arkaya aynı şekilde terslerimiz ters, düzlerimiz düz örüp geleceğiz. Tekrar ön sıradayım ve yine aynı şekilde kenar ilmeklerim bu e, su yolu da deniliyor. Farklı isimler kullanılıyor. Ters ilmeklerimi ördüm. Artışımı yaptım. Yine ilmeğimin yönünü çevirip bu artmış olduğum ilmeğin yönüne doğru kesiyorum. Sol tarafa kestim. iki tane ters örüyorum. üç tane düz. Bir artış yapıyorum. iki ilmeği birlikte sola kestim. Burada bir tane ilmeğimiz kaldı. iki ters, bir artış yapıyorum. iki ilmeği birlikte sola kestim. Bakın bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ, bu şekilde zikzak şeklinde gidiyor. bir, iki, bugün niye netleşmiyor bu? Artışımızı yaptık. iki ilmeği sola kesiyorum. bir, iki ters. Arkada ilmeklerimi örüp geleyim. Tekrar ön sıradayız. Kenar ilmeğim, iki tane ters var ve yine aynı şekilde artmış olduğumuz yöne doğru kestim. Bir artış yapıyorum. bir, iki tane ters, bir, iki, üç, dört. dört tane düz ördüm. Bir artış yapıyorum. iki ilmeği birlikte kesip tamamen bitiriyoruz. iki ters, iki ilmeği sağ kesiyorum. Bir artış yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört. dört düz, bir artış yaptım. iki ilmeği birlikte sola kesiyorum. bir, iki tane kenar ilmeğim var. Arkada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Evet, bu sıra bakın bu şekilde bükmemizi yapacağız bu sıra. Bismillah.
Kenar ilmeklerimiz. Evet, yine aynı şekilde hemen artışımızı yapıyorum. Bu artmış olduğumuz yöne doğru kesimimizi yapıyorum. İlmeğimin yönünü çevirdim. İki tane ters ilmeğim var. Burada bir, iki, üç ilmeği bırakıyorum. Diğer taraftaki üç ilmeği, altı ilmeğimiz var. Üçünü bırakıyorum. Üçünü sağ şişime aldım. Tekrar yeniden sol şişime takıyorum. Net olarak gözüksün. Şişime taktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeği bu şekilde büktük. İki tersimiz var. Bir artış yapıyorum. İki ilmeği sola kesiyorum. İki tersim var. Evet, yine bükme yerimize, modelimize geldik, ana modelimize. Bu sağ şişimizi öndeki üç ilmek arkada kalıyor. Arkadaki iki ilmeği öne alacağız. Şu şekilde şişimden çıkartıyorum. Tekrar şişime taktım. Bu üç ilmeği de takıyorum. Bu modelimizin tek zor sırası bu sıra. Bu sırayla modelimiz tamamlanmış oldu. Arkadan ilmeklerimizi gördüğüm gibi örüp geleceğim. Evet, bu sıra modelimizin kurulum sırası. İki tane ters örüyorum. İki ilmeği sağa kesiyorum. Üste iki tane kestim, artışımı yapıyorum. İki ters. Bu sıra ilmeklerimi düz olarak örüp geleceğim. Bir sıra düz olarak örüyorum. İki tersim var. Artmış olduğum yöne doğru ilmeğimi kestim ve artışımı yapıyorum.
altı tane ilmeği düz olarak ördüm. İlmeklerimi arkadan gördüğüm gibi örüp gelelim. Evet, tekrar ön sıradayız. Bir sıra gidip geliyorum. Ee, ve şimdi modelimi şu tabanda yaptığım gibi bir tane göstereyim. Hemen videom çok uzadı. Kenar ilmeğim, iki tane ters ilmeğim var. Hemen artışımı yapıyorum. Çünkü artmış olduğum ilmek sol tarafta. Sağdan ilmeğimi arttırdım ve sola bir kesim yapıyorum. Bir, iki tane ters ilmek örüyorum. Bu ters ilmeğin yanından artışımızı yapıyoruz. Bu iki ilmeği sola kesiyorum. Bir, iki, üç, dört. Bu şekilde tabanını kurmuş oluyorum. Artışımı yaptım. İki ilmeği sola kesiyorum. İki ters. Hemen bu tersin yanından artışımızı yapıyoruz. Gelen iki ilmeği sola kesiyorum. iki, üç, dört tane düz, iki tane ters. Bu şekilde ikinci modelimizi kurmuş olduk. Hemen şurada göstermek istiyorum. Evet, örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, Allah'a emanet olun. Hayırla kalın. Hoşça kalın.